Ofis videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda yeni tuttuğum ofisteyim ve bayağı heyecanlıyım açıkçası çünkü burası mükemmel. Mükemmel. Görüyorsunuz şu anda yeni, yeni ofise girdik ve boom! Burası aşağı yukarı yirmi metrekarelik falan bir alan olması lazım. İnşaatçılar beni düzelteceksiniz. Şimdiden söylüyorum. Tabii ki de emin değilim yirmi metrekare mi değil mi ama olsun. Böyle güzel bir masamız var. Masayı yaptık ama daha her şey hazır değil. Yeni başlıyoruz daha. E, monitörü getirdik. Çekmeceli, şifreli çekmecelerimiz, çekmeceli şifrelerimiz. Çekmeceli <laughs> şifreler burada. Burayı kapatabiliyorsunuz. Bunların hepsini burayı kiralayan şirket veriyor arkadaşlar. Bu katı tutan bir şirket var ve bu şirket katı tutup da içeriği ofis ofis bölüp, şurada görüyorsunuz başka bir ofis var. Bölüp bölüp kiraya veriyor arkadaşlar. Yani burası aslında kocaman bir kat marka, aslında bir markaya ait ve bu marka ofisleri, yani bu şirket bu marka ofisleri birer birer benim gibi aynı kiraya veriyor ve bunları da farklı farklı insanlar geçip kiralıyorlar. İster çalışanların olabilir, ister tek başına olabilirsin benim gibi. Gelecekte büyüyecek olabilirsin benim gibi. Geçip burayı kiralıyorsun. İçeride de istediğin kadar masa koyabiliyorsun ve benim, benim şu an yaptığım gibi aynı. Etrafı görüyorsunuz. Şöyle göstereyim biraz daha iyi. Şimdi içeriye de geçiyoruz. Daha koridorları tam anlamıyla gezmedim. O yüzden burada kim var, onun yanında kim var tam olarak bilmiyorum. Ama bir tek bu tarafta bir magazin var. Onu biliyorum. Şurada görüyorsunuz Bella Magazin yazıyor. Ondan sonra koridorda yürümeye devam ediyoruz. Ha, şu şekilde koridoru geçiyoruz arkadaşlar. Burada farklı bir şirket var. Buraları görüyorsunuz. Farklı farklı şirketler. Ve ortak alana doğru yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Bu design, buranın dizaynını çok seviyorum ya. Dizayn gerçekten mükemmel. Şurada denizi ve manzarayı görebiliyorsunuz. Birazdan daha da iyi net göreceksiniz. Ee, ama genel olarak şuraya bir bakar mısınız arkadaşlar? Buranın güzelliğine bir bakar mısınız? Ya özellikle manzarayı şu anda daha iyi net görüyorsunuzdur eminim ki. Manzara tam deniz manzarası, yüz seksen derece ve karşı taraf Miami Beach olmak üzere manzarayla başlayayım dedim çünkü girdiğiniz anda bir direkt şey yapıyor, dikkatinizi çekiyor. Şu anda on ikinci kattayız. Ultra Music Festival dediğimiz Miami'deki olan çok büyük bir müzik festivali tam burada oluyor arkadaşlar, şu şekilde. Yakınlaşalım, yakınlaşalım. Evet, burası Miami Beach arkadaşlar. Ve zoom out yapıyoruz şimdi de. Keyif aldığım şeylerden bir tanesi mesela burada kitap okumak veya bir şeyler okumak sabah erken saatlerde. Bu alan common space alanı arkadaşlar. Bu alanda da gelip yüz seksen dolar verip ayda bu alanı da kiralayabiliyorsunuz. Kaç kişi oluyor diye soracaksınız. Çok masa yok çünkü aslında gördüğünüz gibi. Burada aşağı yukarı üç dört kişi oluyor maksimum. Ya ben burada dört kişiden fazla oturan hiç görmedim şu ana kadar. Öbür tarafta da aynı şekilde. Ve şu taraflarda da, yani bu koca salonda arkadaşlar dört kişi maksimum oturuyor. Görüyorsunuz yine Downtown Miami. Boat show olduğunda şu karşı tarafta oluyor. Tekne şovları oluyor burada, gelenler bilir. Burası da böyle çok güzel bir dizayn ve böyle bir oturma alanı. Burayı biraz böyle salon tarzı bir yer yaptılar. Daha çok içeride insanların ofisi olduğu için bu alanı kiralayan insan sayısı az. İçerideki insanlara özel böyle burası salon gibi. Aynı zamanda burası da kiralanılabilir alan, özel eventler için burayı da bazen insanlar kiralıyorlar. Gelelim en sevdiğim olaya. Buranın mutfağına arkadaşlar ben bayılıyorum. Çünkü neden? Mesela bakın burada genelde farklı farklı meyveler oluyor. Şu anda elma var. Bir tane elmayı alacağım birazdan spor öncesi yiyeceğim. Hatta şimdi yıkamaya başlayalım ben anlatırken. Burada genelde içerisine farklı farklı şeyler doğranmış bir su oluyor burada. Onun dışında şurada çok güzel bir sistem yapmışlar. Küçük detayları gösteriyorum. Önemli çünkü burada soğuk su, sıcak su basabiliyorsunuz. Çay yapmak istediğiniz zaman buradan sıcak suya basıyorsunuz. Ondan sonra her zaman temiz bardaklar, yıkayanlar var, bunları temizleyenler var. Ondan sonra gelip buradan kahve kuponunuzu alıyorsunuz. Kahve tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bütün kahveler var burada. Normal americano, espresso, latte, düşünebileceğiniz her şey var. Onun dışında daha da küçük detaylara gelelim. Burada görüyorsunuz konfleks yapabiliyorsunuz kendinize. Bütün ketçap, mayonez, işte kürdanına kadar, her ince detayına kadar her şey düşünülmüş arkadaşlar. Daha da detaylara gelelim. Yemeğinizi getirdiniz diyelim. Buzdolabı tabii ki de var. Buradan çıkartıp önce sabah buzdolabına koyup ondan sonra öğlen yemeğinizi buradakilerle yiyebiliyorsunuz. Tabaklar var burada. Ondan sonra burada da yine küçük küçük şeyler var, tabaklar var. Bu tarafta da buzdolabı var. Ya buradan açıp istediğiniz her şeyi kullanıp içip yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. İçeride işte bunların hepsi ikram bu arada. Yani domatesinden, şarabından, çikolatasından, işte limonatasına kadar, çileğine kadar her şey burada gördüğünüz gibi ikram. Ya bir mut- evdeki mutfağınızda ne varsa buraya hepsini koymuşlar arkadaşlar. Ve burada tam anlamıyla evde gibi hissetmeniz amaçlı her şey düşünülmüş. Şu arkamdaki mutfağa bakar mısınız? Yani ben niye evde takılayım ki diyorum buraya geldiğim zaman. Toplantı odamıza geçiyoruz. Benim misafirlerim olduğunda bu odayı ücretsiz olarak kullanabiliyorum. Kredilerim var çünkü. Ofis, içeride ofis sahibi olduğum için. Bilgisayarımı buraya bağlayabiliyorum e, televizyona. Ondan sonra manzaramız downtown manzarası görüyorsunuz. Tahtamız var burada aynı zamanda kullanabileceğimiz. Daha da büyük bir ekiple toplantı yapmak istiyorum diyorsanız burada daha büyük bir ekiple toplantınızı yapabilirsiniz. Televizyona bağlanabiliyorsunuz. Kocaman bir televizyon, tahta, Downtown Miami manzarası ve burada da toplantınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Onun dışında gel gelelim tuvaletlere. Tuvaletler acayip güzel arkadaşlar. Yani benim evimdeki tuvaletten daha güzel. Tuvaletteki detayları görmenizi istiyorum. Kürdanlarımız bile var. Ağzınızı çalkalamak için, eğer dişinizi fırçalamadıysanız <laughs> ağzınızı çalkalamak için şeyler bile var. Kaplar koymuşlar işte. İşte tuvaletler her gün sabah akşam temizleniyor arkadaşlar.
Ve gerçekten her şey tertemiz. Yani sürekli temizleniyor. Onun dışında yedi yirmi dört kullanabiliyorsunuz burayı. En sevdiğim şeylerden bir tanesi, içeride sıkıldığımda da buraya geliyorum arkadaşlar. Buraya oturuyorum arkadaşlar ve burada çalışmaya başlıyorum. Çünkü bazen fokuslanmam gereken bazı şeyler oluyor veya çok önemli bir telefon görüşmesi oluyor. Dikkatimi dağılmaması amaçlı biraz daha böyle karanlık bir ortamda, kapalı bir ortamda kapıyı aynen bu şekilde kapatabileceğim bir ortama giriyorum. Burada fokuslanıyorum arkadaşlar. Böyle mükemmel bir ofis tutmak beni bayağı motivasyonumu arttırdı. Çalışma verimliliğimi de bayağı arttırdı. Eğer aklınızda böyle bir şey varsa ama paradan dolayı yapmıyorsanız, sizi çok acıtmayacak bir şeyse mutlaka yapın çünkü verimliliğinizi bayağı arttırıyor. Para önemli değil, verimlilik daha önemli. Kendinize inanın, girişimciliğinize inanın ve yapın, o adımı atın, o ofisi tutun veya o çalışma ortamını hazırlayın veya o bilgisayarı alın. Konu her neyse. Ofis videosu bu kadardı. Bir sonraki e-ticaret videomuzda görüşmek üzere.